Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülden Hoca.
Ben Hulusi Hoca.
on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci ünite konularından edebiyatın sanat akımlarıyla olan ilişkisiyle sizlerleyiz. Ee, edebiyatın tanımıyla başlayacak olursak, edebiyat, duygu, düşünce ve hayallerin insanlarda estetik zevk uyandırmak amacıyla aktarılması sanatıydı. Ee, dolayısıyla edebiyat da güzel sanat dallarından birisidir arkadaşlar. Edebiyat da bir sanat dalı olduğu için edebiyatın da diğer sanat akımlarıyla ilişkisi vardır.
Sanat akımı dediğimizde e, bu sanat akımı sanatçıların aynı düşüncelerle, aynı görüşle e, bir araya gelmesiyle oluşuyor. E, Ve tabii ki sanatçılar böyle işte oturup da biz bir sanat akımı oluşturalım diyerek bu akımı oluşturmuyorlar. Ne yapıyorlar? Eserlerindeki işte özellikler birbirine benziyor ya da işte dünyaya bakış açıları birbirine benziyor. Ya da ne bileyim şiirde belki romanda yaptıkları işte şeyler birbirine benziyor olabilir. Bu benzerliklerden yola çıkarak onları e, aynı fikir birliği içinde gruplandırıyorlar ve bir sanat akımı olarak e, bir çerçeve içine alıyorlar. E, daha sonra tabii bu böyle ilan edildikten sonra da e, onların işte bu sanat akımına bilerek katılanlar da mutlaka oluyor.
Yani hocam bu onların başta yaptıkları olay planlı bir olay değil.
Evet. Hı hı.
Yani daha sonradan değerlendiriliyor. Bakıyorlar ki şu sanatçıyla şu sanatçının ve şu sanatçının, bunlar tabii ki başka yerlerdeki sanatçılar, başka e, ülkelerdeki de sanatçılar.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bunların şu eserlerinde ortak yönler var deniliyor ve daha sonra bir sanat akımı bu şekilde ortaya çıkıyor. Dediğiniz gibi sonradan bu akıma katılanlar da oluyor.
Hı.
E, peki bu sanat akımları hocam e, başka sanatları da etkiliyor mu?
Tabii mesela herhangi bir sanatta ortaya çıkabilir sanat akımı. Resimde ortaya çıkan edebiyatı, işte ne bileyim heykelciliği, mimariyi etkileyebilir ya da edebiyatta ortaya çıkan bir sanat akımı diğerlerini etkileyebilir. Birbirleriyle her zaman etkileşim halindeler.
Yani klasisizm akımı ya da romantizm ya da e, sürrealizm gibi akımlar sadece edebiyatta etkili olan akımlar değil.
Hı hı.
Bunları başka e, sanat dallarında da görebiliyoruz.
Kesinlikle. Evet, evet.
Peki ilk olarak e, bir de şunu söyleyeceğim. Bu da önemli bir şey. Her akımın arka planında da bir toplumsal olay var, bir dönemsel şartlar var. Bunlar e, etrafında oluşuyor bu sanat akımları. Bunu da söyleyelim. Mesela klasisizm akımıyla başlayacak olursak, klasisizm akımının arka planındaki olay Rönesans hareketidir.
Evet. Hümanizme bağlı olarak ortaya çıkıyor e, Fransa'da. Klasisizme bir temel oluşturuyor.
Hı hı. Baktığımızda on yedinci yüzyıl ortalarında Fransa'da ortaya çıkmıştır.
Klasisizm, akıl ve sağduyuya değer verilir. Değer verdikleri kavramlar akıl ve sağduyudur. Ee, konularını eski Yunan ve Latin edebiyatlarından almışlardır. Kahramanları seçkin kişilerdir. Kahramanları seçkin kişiler olduğu için de e, dilde ve üslupta kusursuzluk vardır.
Evet.
Yani
Yani sahneye birisi geldiğinde ona bildiğiniz böyle kitap cümleleriyle falan hitap ediyorlar. Hatta böyle kötü olay olduğunda tiyatroda özellikle bunu kesinlikle e, izleyicilere göstermiyorlar. Bir perde arkasından bunu temsilen gösteriyorlar. Mesela birisi vuruluyorsa bir perde arkasından görünüyor.
hı hı.
Yani kesinlikle kötü bir olay sahnede e, görünmüyor. Hatta kötü söz bile çıkmıyor ağızlarından.
Evet, kötü sözler, argo gibi konuşmalar olmuyor. Ee, perde arkasından gösteriliyor. Kan falan bunlar gösterilmiyor. Ee, konu değil, konunun işlenişi önemli. O yüzden aynı konu defalarca ele alınmıştır klasisizm akımıyla birlikte. Ee, sanatçının kendini gizlediğini görüyoruz. Şöyle diyelim, sanatçı kendini gizler. Sonra klasisizmde sanat sanat içindir. Şöyle sanat, burası görünüyor mu bilmiyorum ama sanat içindir bu akımda. Sonra bir de önemli olan şudur, üç birlik kuralına uyulur. Şöyle yazalım. Üç birlik kuralına uyulur. Üç birlik kuralı nedir? Hemen ondan bahsedelim. Olay, mekan ve zaman birliği.
Evet. Olay tektir.
Tek bir ana olay vardır.
Mekan, evet, mekan tektir.
Değişmez.
Zaman da bir gün yani yirmi dört saatle sınırlıdır.
En fazla yirmi dört saat içerisinde gerçekleşir. Ee, klasisizm akımına baktığımızda dünya edebiyatındaki temsilcileri Molière, Corneille, Racine, La Fontaine ve Fenelon'dur. Bizim edebiyatımızdaki temsilcisi kısıtlıdır. Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa vardır.
Çünkü hocam bizim edebiyatımıza çok fazla e, etki etmemesinin sebebi biz henüz Avrupa edebiyatıyla çok fazla tanışmamışız daha bu dönemde. O yüzden klasisizmi atlamışız diyebilirim.
Evet, yani klasisizm akımında akıl ve sağduyu var hocam. Kısaca şöyle bir tekrar ediyoruz anahtar kelime olarak. Yunan ve Latin edebiyatından konular alınmış. Kahramanlar seçkin kişiler. Konunun işlenişi önemli ve kusursuzluk var. E, kişiler, seçkin kişiler, dilde ve üslupta kusursuzluk olduğunu görüyoruz. Geçelim romantizme.
Coşumculuk.
Coşumculuk da diyoruz. on sekizinci yüzyılda klasisizme tepki olarak ortaya çıkıyor. Zaten genelde akımlar bir diğerine tepki olarak ortaya çıkıyor.
Bu sanat akımının arkası planında da bir toplumsal olay var. Bu
Evet, Fransız İhtilali var bunda da.
Hı hı.
Ee, yine bir toplumsal olaydan etkilenerek ortaya çıkmış. Ee, bunu da Jean-Jacques Rousseau akımın öncüsüdür diyebiliriz.
Hı hı. Konuların Hristiyanlıktan, tarihten ve günlük yaşamdan alındığını biliyoruz. E, klasisizmde konular,
Daha çok klasizmde Yunan ve Latin edebiyatından alınmıştı.
e, duygular ve hayaller ön planda.
Evet, klasizmde ise akla ve sağduyuya önem veriyordu.
Bunlar diyorlar ki her şeye akıl ve sağduyuyla ulaşamayız. İnsanların duyguları da var, hayalleri de var diyorlar. E, sanat toplum içindir görüşü benimsenmiştir.
Evet, klasizmde yine bunun tam tersi, yani sanat sanat içindir anlayışı vardı.
E, tabiat önemsenmiştir, gözlem ve tasvire önem verilmiştir. E, sonra baktığımızda toplumun burada e, klasisizmde toplumda sadece seçkin kişiler varken burada toplumun her kesiminden kahramanlar seçiliyor. Her kesimden kahramanlar var. Yani sıradan kişiler de var, seçkin kişiler de var. Bunu da görüyoruz. Sonra yine burada çatışma var.
Evet, güzel, çirkin, iyi, kötü gibi.
Sonra e, diğerinde yazarlar yani e, kişiliklerini gizliyorlardı. Burada kişiliklerini gizlemediklerini görüyoruz. Sanatçılar kişi, kişiliklerini gizlemezler. Hatta bununla ilgili hocam Ahmet Mithat Efendi'yi çok güzel bir şekilde örnek verebiliriz.
Evet.
Ahmet Mithat Efendi romanın akışını böler ve birden romanın içerisine dahil olur.
Keşke böyle yapmasaydı gibi cümleler kurar, değil mi?
Ya da sevgili okurlar diye e, seslenir.
Evet.
Yani kişiliğini gizlemediğini en güzel örnek olarak Ahmet Mithat Efendi'yi verebiliriz. Ya da Namık Kemal'in İntibah romanında taraf tuttuğunu görüyoruz. Mesela İntibah romanındaki e, Dilaşub'a acıdığını görüyoruz. Dilaşub'un tarafını tuttuğunu görüyoruz Mahpeyker karşısında. Kişiliklerini gizlemediğini bu şekilde örnek olarak verebiliriz. Üsluplarına baktığımızda kapalı ve süslü bir üslup görüyoruz. Bunları da söyleyebiliriz. Bir de ben az önce klasisizm de söylemedik. Yani belki romantizme geçtik ama bunu da yine de hatırlatmak istiyorum. Klasisizm daha çok şiir ve tiyatro alanında gelişmişti çocuklar. Bunu da bir kenara not olarak ya da klasisizm notunuzu ekleyebilirsiniz. Dünya edebiyatında e, Voltaire ve Shakespeare önemli, Victor Hugo önemli e, ve diğerleri önemli. E, Türk edebiyatında ise Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi ve Abdülhak Hamit Tarhan'ın önemli olduğunu görüyoruz.
Bunları da ana diye kodlayabiliriz.
Peki şöyle yazalım. Ana diye kodladık. Bu kadar ekleyeceklerimiz. Geçelim realizm akımına.
Buna da gerçekçilik e, diyoruz biz.
Hı hı.
on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında yine Fransa'da ortaya çıkıyor. Bu da romantizme tepki olarak doğuyor hocam. Flaubert'in bir romanı var, e, Madame Bovary adında.
Hı hı.
Aslında bu bunun e, bir nevi beyannamesidir diyebiliriz. Orada Emma adında bir kahraman var ve bu kahraman işte sürekli romantik e, kitaplar okuyor, romanlar okuyor ve en sonunda psikolojisi bozuluyor ve intihara kadar sürükleniyor. Burada Flaubert onu öldürerek işte romantizmi öldürüp realizmi e, ön plana çıkarmış oluyor temsilen.
Aynı romanın e, bizde de karşılığı var. Sergüzeşt, Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanı da aynı doğrultuda oluşturulmuş. Romantizmin ölümü ve realizmin başlangıcı olarak kabul ediliyor.
Evet.
E, konuların gerçek yaşamdan alındığını görüyoruz realizmde. Oysa romantizmde konular e, Hristiyanlıktan, tarihten ve günlük yaşamdan alınıyordu. Ama burada diyorlar ki bir gerçek yaşam da var. Konuları gerçek yaşamdan almalıyız diyorlar. Ee, Sonra kişilerin e, ruhsal davranışlarını etkileyen mekanın anlatılması önemsenmiştir. Bu çok önemli hocam. Yani gözlem, araştırma ve mekanın insan üzerindeki etkisi. Bunu yazmıyorum. Mekanın insan üzerindeki etkisi realizmde çok önemli.
Evet.
Realizmin diğer akımlardan ayırt edici özelliği diyebiliriz. Buna da en güzel örnek olarak Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah romanını örnek olarak verebiliriz. Biliyorsunuz hayal ve hakikat çatışması vardı. Mavi hayalleri, siyah da hakikati temsil ediyordu Servet-i Fünun Edebiyatı romanında. E, Mavi ve Siyah romanına baktığımızda e, bir gazetede çalışıyordu Ahmet Cemil ve e, Çamlıca'da e, gazeteli çalışanlarına bir yemek düzenleniyordu. O Çamlıca'da yıldızlı bir gecede roman başlıyordu. Yani yıldızlı çok güzel bir şekilde o gece tasvir edilmişti. E, çünkü Ahmet Cemil'in hayalleri vardı. Mütevazı bir ailenin oğluydu. İşte e, ileri gitmek istiyordu. Sonra e, sevdiği kızla evlenmek istiyordu. Bu güzel hayalleri o ortamla, Çamlıca'daki o geceyle bize verilmiş.
Yani ruh hali iyi ise mekanda ona bağlı olarak iyi şekilde tasvir ediliyor. Doğru mu?
Evet hocam. Biraz e, şey anlattım herhalde. E, yani dediğimiz gibi mekanın insan üzerindeki etkisi realizm akımında çok belirgin bir şekilde var. E, duygu ve hayalden uzak durulmuştur. Oysa romantizmde duygu ve hayal vardı. Burada gerçekler söz konusu. Daha çok hikaye ve roman türlerinde etkili olmuştur realizm. Realizmde gözlem ve belge çok önemlidir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yine sanat sanat içindir. Sanat sanat içindir.
Ee, kahramanlar halktan kişilerdir. Bunlar günlük hayatta rastlanan ya da rastlanabilen kişilerdir. Eserler açıktır. Açık bir dille anlatılır. Açık bir dil. Söz sanatlarına uzak durulur. Söz sanatlarından uzak durulur. Dünya edebiyatındaki temsilcilerine baktığımızda Flaubert, Stendhal, Balzac, yani e, gördüğümüz gibi edebiyatta çok önemli isimler, genellikle realizm akımından etkilenmişler. Çehov, Tolstoy, Dostoyevski gibi isimleri görüyoruz. E, Türk edebiyatına baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, bunlar Tanzimat döneminde olan isimler. Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, bunlar Servet-i Fünun. Ee, Ömer Seyfettin Yakup Kadri, Refik Halit, Reşat Nuri, bunlar Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemleri. Mehmet Akif Ersoy'un bağımsız olduğunu görüyoruz. Bunlar realizm akımından etkilenmiş isimler.
Zaten e, şuraya baktığımızda, sanatçı sayısına baktığımızda artık Avrupa edebiyatını yakından takip ettiğimizi de görebiliriz. Klasisizm de azdı, romantizm de yine e, çok fazla e, sanatçı sayısı fazla değildi. Fakat artık realizme geldiğimizde, yani Avrupa'yla eşgüdümlü olarak bizim de sanatçı sayımızın arttığını görüyoruz hocam.
Tabii roman da gelişiyor. Realizm akımında çok e, hikaye ve roman türlerinde etkiliydi.
Kesinlikle, özellikle Servet-i Fünun döneminde artık romanımız tam tamına e, kendisini geliştirmiş diyebiliriz.
Modern anlamda roman başlamış oluyor.
Evet.
Naturalizm yani doğalcılık. Bu da on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında yine bunlar hep Fransa'da ortaya çıkıyor zaten. Fransa'da ortaya çıkmıştır. Determinizmden etkilenilmiştir. E, determinizm nedir? Şöyle bir açıklayacak olursak determinizm diyor ki evrende gerçekleşen olayların aslında gerçekleşmesi zorunlu fizik kurallarına göre. Yani şimdiye kadarki gerçekleşen olaylar gerçekleşmek zorunda olduğu için gerçekleşti. Şimdiden sonraki olaylar da yine gerçekleşmek zorunda olduğu için gerçekleşecek.
Yani neden sonuç ilişkisi var. Biz ne yaparsak yapalım evrende olması gereken olur anlamına geliyor.
Hı hı. Yani evet, yani bir şans, bir e, durum söz konusu değil. Neden sonuç ilişkisine göre bunlar gerçekleşmek zorunda.
Evet.
E, bu akımdan etkilenilmiş. İnsan kişiliğini anlatabilmek için soya çekim yasalarından ve toplum biliminden yararlanılmış. Soya çekim derken yine burada e, Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanını örnek olarak vereceğim.
Yani şimdi Bihter orada e, romanın başından itibaren özellikle annesine benzememek istediğini ve ona asla benzemeyeceğini ne kadar söylese de sonunda annesi gibi bir kadın oluyor. Bu da işte e, bu soya çekimden bir örnek olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, genlerinde var yani.
Evet.
Annesi babasını aldatmış, ben asla aldatmayacağım diyor ama o da yine eşini aldatıyor.
Hı hı. Ne yaparsa yapsın bu genetiğini bozamıyor yani.
Evet.
Gözlem ve betimlemeler yine ön planda. Şunu söylemek istiyorum, gözlem e, realizmde de ön plandaydı. Zaten naturalizm realizmin bilimsellikle yoğrulmuş bir biçimidir. O yüzden e, gözlem ikisinde de vardır diyebiliriz arkadaşlar. Yine bir, bir takım şeyler var, onları sözlü olarak söyleyeceğim. Sanat toplum içindir. E, sanatçılar kişiliklerini gizlerler baktığımızda. Gözlem, betimleme önemlidir. Dil doğal ve yalındır. Bunları ekstra olarak söyleyebiliriz. Naturalizm deyince kesinlikle arkadaşlar lütfen Emile Zola'yı unutmayalım. Bizim edebiyatımızda da naturalizm deyince Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı unutmayalım. E, sokağı edebiyata taşıyan sanatçı olarak da karşımıza çıkıyordu Hüseyin Rahmi Gürpınar. E, ilk izlerini kimde görüyoruz? İlk izlerini de Nabizade Nazım'da görüyoruz. E, Guy de Maupassant da şurada, burada yanlış çıkmış. Bu da dünya edebiyatında naturalizm dediğimizde önemli bir isimdir. Geçiyoruz bir diğerine, Parnasizme geçelim.
Evet, bu da yine Fransa'da ortaya çıkıyor. Bu romantik şiir anlayışına bir tepki olarak e, ortaya çıkıyor. Yani bu realizmin şiirdeki şeklidir aslında.
Evet, şiirde kısaca şöyle diyorum, yani Parnasizmle ilgili gelen soruları iki şeyle çözebiliriz. Şunları çok fazla bilmemize de gerek yok. Eğer ki bir de bize şiirde realizm benim anahtar kelimem. Bir diğeri de yalnızca şiirde görülmesi. Ben bunu öğrencilerime de söylüyorum anlatırken. Diyorum ki bu iki özellik bana Parnasizmi verir. Şunları bilmesek de şun, bunlar mutlaka olacak paragrafta. Yani bunlardan birisi bile olsa paragrafta bana bu soruyu çözmeme yardımcı olacak. E, romantik şiir anlayışına tepki olarak ortaya çıkmış. Çünkü zaten bu da realizm ama şiirdeki realizm.
Evet, realizmde nasıl sanat sanat içindirse burada da yine sanat sanat içindir ilkesi savunulmuş.
Şiirde görülen bir akımdır. Nesneler dış görünüşüne göre anlatılmıştır. Kelime seçimine, sıralanışına ve ahengine önem verilmiştir. Bu bana şunu gösteriyor. Demek ki kusursuzluk var. Şekil kusursuzluğuna önem verilmiş.
Evet.
Yani üslup olarak kusursuz bir üslup istiyorlar. Ee, yine bunlar da üslup kusursuzsa şiirde de demek ki seçkinlere sesleniyorlar. Artık bazı şeyleri hani bu neden sonuç ilişkisine göre biz de düşünebiliriz. Şiirin biçim özellikleri önemsenmiştir. Burada da aynı şeyi söylüyor. Kelime seçimi, sıralanışı, ahengi önemsenmiş. Kusursuz bir şiir önemsenmiş arkadaşlar. Burada Théophile e, Gautier, Theodore Bonville bunun önemli isimleridir. Şöyle sonra Francesco Coppe var. Zaten e, Tevfik Fikret de Francesco Coppe'den etkilenmiş. E, Servet-i Fünun'da bunu görmüştük.
İsim deyince de Parnasizm deyince en önemli isim Cenap Şahabettin'dir.
En önemli temsilcisi.
Ondan sonra Tevfik Fikret, ondan sonra da Yahya Kemal Beyatlı gelir.
Tevfik Fikret bu arada Atatürk'ün de çok sevdiği bir şair. Yani bunu her yerde her zaman e, dile getiriyormuş kendisi.
Geçiyorum sembolizm, başka bir deyişle simgecilik. E, sembolizm de yine tıpkı Parnasizm gibi şiirde etkili olan bir akımdır. on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde e, ortaya çıkmıştır. Şiirde etkili olur.
Burada en önemli şey nesneler olduğu gibi yansıtılmamıştır. Yani farklı şekilde e, ortaya konmuştur ve şiirde amaç çok anlamlılıktır. Yani bunu okuyan her kişi farklı anlamlandırsın, farklı anlasın. Hatta bir kişi bile belki de okuduğunda farklı zamanlarda farklı şeyler hissetsin. Yani kapalı anlatım ön plandadır hocam.
O zaman hocam şöyle bir yoruma varabiliriz. E, sembolizmin anlaşılması için de iyi bir kültür birikimine de sahip olmak gerekir.
Evet.
Herkes o zaman bu şiiri anlayamaz. Dediğiniz gibi nesneler oldukları gibi yansıtılmamış, sembollerle yansıtılmış, yani simgelerle yansıtılmıştır. Anlam kapalılığını savunmuşlardır. E, şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek içindir görüşünü benimsemişlerdir. Özellikle Ahmet Haşim zaten bunu söylüyor. E, şiirde musikiyi savunmuşlardır. Kulağa hoş gelmesi önemli. Yani şiiri okuduğumda benim şiirimi anlamasınlar. Anlayıp anlamamaları çok önemli değil. Benim şiirim kulağa hoş gelsin, bir melodi gibi gelsin, bizim için yeterli demişler.
Şarkı gibi dinlesinler.
Anlam kapalılığını savunmuşlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Şiirde musiki ve anlam kapalılığı bunun iki anahtar kelimesidir. Zaten bu realizm, naturalizm ve parnasizme tepki olarak ortaya çıkmıştı. Her okuyan benim şiirimi farklı anlasın, çağrışım anlam var, sezgi yoluyla gizli anlamlar ortaya çıksın diyor. Sanat, sanat içindir anlayışı benimseniyor. Yani bu şiiri okuyanlar yoruma açık. Hocamın dediği gibi. Hocam başka anlayacak, ben başka anlayacağım. Ben bir, bir saat sonra okuduğumda yine başka bir anlam çıkartabilirim.
Amaç o zaten. Hı hı. Ya da mutluysan belki farklı hissedersin ya da işte üzgünsen farklı da hissedebilirsin.
Baudelaire, Mallarmé e, önemli isimleridir. E, Türk Edebiyatı'nda Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Cenap Şahabettin, yine Yahya Kemal Beyatlı sembolizm akımının temsilcileri.
Ama en önemlisi Ahmet Haşim, en ön planda olanı.
Geçiyoruz sürrealizm akımına. Sürrealizm gerçeküstücülüktür. yirminci yüzyılda oluşan bir akımdır. Şiirde de görülen bir akımdır. Freud'un psikanaliz kuramının edebiyata uyarlanmış biçimidir. Bilinçaltı yansıtılmaya çalışılmıştır. Sürrealizm deyince Freud'un psikanaliz kuramı ve bilinçaltı aklımıza gelecek. Akıl ve mantık önemsenmemiş, İçgüdü ve bilinçaltı ön plana çıkarılmıştır. Yani ben bir şeylere ulaşacaksam aslında o benim bilinçaltımda olduğu için e, onu yapıyorum ya da e, bu şekilde bilinçaltıyla açıklanıyor. Bizim edebiyatımızda bundan etkilenenler Cemal Süreya, İlhan Berk ve Oktay Rıfat. Dikkat edersek ikinci yeni şairleridir. E, Dünya edebiyatındaki etkilenen isimler de arkadaşlar André Breton, Louis Aragon ve Paul Eluard'dır. E, akımları kısaca anlatmaya çalıştık. Umarız arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna tıklayın ve kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz videoların devamı için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.